Herkese selam arkadaşlar. Videoya kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P K X'de bugün Maya ile bir gün geçireceğim arkadaşlar. Maya'yı bugün büyütmeye çalışacağız. E, Maya'nın evini göstereceğiz. İşte Maya ile bir günüm arkadaşlar. E, ama videoya geçmeden videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi hemen ben Maya'yı çıkartıyorum arkadaşlar. E, aa Maya üçüncü seviyeye gelmiş. Kendini büyütmüş. Neyse arkadaşlar, Maya'ya gelmeden önce ben bir şey daha göstermek istiyorum. Yeni pet açtım. Aa, o nerede ya? Beyaz tavşan diye bir pet açtım arkadaşlar. Beyaz tavşan. Ha, burada. Bir tane keseli sıçan çıktı. Bir tane beyaz tavşan çıktı arkadaşlar. Evet, böyle oldu. Şimdi Maya'yı çıkartıyorum arkadaşlar. üç. Ay, keseli sıçanı çıkarttım yanlışlıkla ya. Neyse, şimdi Maya'yı çıkartıyorum. üç, iki, bir. Maya.
Merhaba.
Merhaba Maya, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi de ben sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Sen nasıl üçüncü seviyeye geldin?
Ee, ben senin sa ben senin petinim canım. Ben de zeka çok çalışıyor.
O ne demek ya?
O şu demek, ben kendimi büyüttüm.
Yani ben oyundan çıkınca sen kendin mi büyüttün Maya?
Evet, ne sandın?
Vay be. Öbür petler konusu böyle yapabiliyor mu?
E herhalde yani.
Allah Allah. Vay be.
Bu arada ben sana şey diyeceğim. Şu e, yeni düzenlediğimiz evi arkadaşlara göstersene.
Göstereyim Maya. Arkadaşlar, bu Maya'nın evi. Maya'nın bu pembe, kendisi sarı bir kedi ama şu pembe aşkından vazgeçtiremedim. Çiçeğini pembe koydu, bunu mor koydu, ağacı pembe. Kendisi de şey, e, evi de mor. Evi ince çok pembe değil mi Maya?
Evet. Bakın arkadaşlar, burası benim evim.
Arkadaşlar bu arada ben bir şey diyeceğim. Şu robot şeyi, şu tuşu açamıyorum ama bana ondan e, şöyle bir süpürge verdi. Maya'nın evine koyduk.
Evet, bu benim evimi temizliyor.
Maya bir susar mısın?
Sustum, tamam.
Arkadaşlar böyle bir tablo verdi. E, böyle bir tablo verdi. Bir de Maya ne yapıyor ya?
Geziyorum.
İyi tamam. Bir de bu ikisini verdi ama bu ikisi hiçbir şey yaramıyor. Oyuncak gibi. Maya gelsene.
Geldim.
Evet arkadaşlar, işte salonu bu şekilde oldu Maya'nın. Buraya bunları koymak istedi. Bir de şu Maya'nın kumbaraları arkadaşlar. Yeşil olan benim kumbaram. Sarı olan da Maya'nın kumbarası değil mi Maya?
Evet.
Maya'nın kumbaraları var arkadaşlar. Burası mutfak. Bu mutfağı ben kullanacağım arkadaşlar.
Evet, zaten ben yemek yapmayı bilmiyorum.
Ya evet. Bu arada sen Yanık'la konuştun mu?
Evet, konuştum.
Yanık konuşuyor mu?
Evet.
Yanık konuşuyor mu Maya?
Evet dedim ya.
Arkadaşlar Yanık konuşuyormuş. Oo, Maya Yanık konuşuyor. İyi. Burası da banyosu arkadaşlar. Yanı bir sonraki videomda kesinlikle çıkartacağım. Evet. Burası da Maya ile bizim odamız. Burası Maya'nın köşesi arkadaşlar. Balon da onun. Sadece bu yatak, dolap, e, bir de bu kaktüs de şey benim. Pasta benim. Maya'nın evi böyle arkadaşlar. Bakın. Küçük bir ev verdim ama Maya beşinci seviyeye geldiği zaman başka bir sürprizim var Maya'ya.
Allah Allah, ne sürpriz o.
Sürpriz bozulmaz Maya. Sus.
Tamam.
İyi, hadi gel.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle tabii.
Şu e, dün aldığım peti açalım mı?
Günah. Sen bunu mu diyorsun?
Evet.
Ay Maya.
Ya lütfen.
Of tamam açıyorum. Aa, dört elmas. Açtım. Maya.
Efendim.
Ben gözlerimi kapatacağım, tamam mı? Sen de ne çıktığını bana söyleme, sen de gözlerini kapat.
Tamam, ben kapattım. Hadi ben de kapattım.
Maya. Tamam Maya. Allah Allah, ben de kapattım hadi. üç, iki, bir ve açtım. Maya şu anda petimizi arkadaşlarımız gördü ama biz görmedik.
Evet ya, biz hala görmedik.
Ekrana bir kez daha tıkladım arkadaşlar. Petimiz gitti. Bakalım ne çıktı. Arkadaşlarımız bizden önce gördü. Bakalım bakalım bakalım. Ya Maya. Maya yine inek çıktı.
İnek mi çıktı?
Maya evet. Of ya. Maya gitti Maya.
İnek mi çıktı?
Evet de ben seni sepete koymadan sen nasıl konuştum?
Ben konuşabilirim.
Allah Allah. Arkadaşlar bu arada bana e, tek boynuzlu at çıktı. Gerçekten çok sevindim arkadaşlar. E, neyse şimdi ay Doğan'ı çıkarttım yanlışlıkla. Maya yine gitti arkadaşlar. Maya. Maya'ya ulaşalım. Çok petim oldu ya. Maya.
Efendim ya.
Ha tamam, inek gitti, gel.
Geliyorum.
Hadi bir tane daha açalım lütfen.
Maya yedi elmas yapamam ki, çok zor.
Ya yaparız. Allah Allah, ne kafana takıyorsun hadi.
İyi hadi madem öyle olsun, bir tane daha pet açalım senin için. Maya aynısından mı açalım şahaneden?
Evet.
Maya yine mi aynısından ya? Neyse tamam hadi açalım Maya.
Açalım.
Şu reklamları beraber izleyelim çünkü videoyu durdurduğum zaman e, video kaydı gidiyor.
Doğru ya, aynen.
Evet arkadaşlar. Şimdi böyle reklamlarımızı izliyoruz. Evet.
Ne zaman açılır?
Yani bir iki saat sonra falan açılır. Niye sordum?
Yo ne bileyim.
E sen yanıkla ne yaptın? Sen onu anlat.
İşte konuştuk, anlaştık. Bu yani. Ya ama ben senden bir şey isteyeceğim ya.
İşte.
Yanığı büyütür müsün?
Büyütürüm tamam. Maya iki saat elli dokuz dakika üç saat oldu işte.
Tamam hadi yedi elmas.
Ne? yedi elması ben nereden çıkartayım çocuğum?
Nereden çıkartırsan çıkart, bana ne?
İyi madem. Bu arada arkadaşlar yeni kombini nasıl?
Aha duş ihtiyacım geldi, beni duşa götür.
Tamam Maya gel. Maya ya.
Üf Maya ne ya, üf Maya ya. Allah Allah.
Ay tamam Maya, bir şey demedik. Allah Allah. Evet şimdi seni duşa getirdim ve hemen duş yaptıracağım, tamam mı?
Tamam.
İyi hadi bakalım. Hadi hadi git.
Yalnız ben düşerken sen benim böyle tepemde mi bekleyeceksin?
Yok Maya tamam hadi ben gidiyorum o zaman.
Hadi git.
Tamam gel yanıma.
Ya zaten geleceğim. Başka nereye gideceğim?
Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Ne kadar huysuz bir pet. Arkadaşlar ben şimdi buradaki tüm petleri tamamladım. Maya sen ne ara geldin?
Gelirim ben.
Maya bak bu senin büyümüş halin. Sen şu anda bebeksin. Ay sen şu an çocuksun Maya. Bak benim öbür hayvanlarıma çok tatlılar değil mi Maya? Hı.
Tatlılar ama ben daha tatlıyım değil mi Nazlı?
<sighs> Evet Maya, sen daha tatlısın. Sen en tatlılarısın hatta. Evet, gidelim şimdi arkadaşlar. Maya arkadaşlar yeni petimizi açmak istiyor ama ben açmak istemiyorum. O yüzden şimdi parkuru oynayacağım arkadaşlar. Ee, sürpriz kutulardan elmas çıkarsa ancak öyle açabilirim Mayacığım.
İyi tamam.
Evet arkadaşlar. Maya da arkamdan koşuyor bu arada. Değil mi Maya? Evet, ben de koşuyorum. Tamam Maya, hadi gel koş. Gel bakalım. Maya, bir şey söyleyeceğim.
Sor.
Sen üçüncü seviyeye kendini getirdin de.
Evet getirdim, ne oldu?
Senin sesin niye hala düzelmedi?
Ya bak ben bunu sana dün de söyledim. Benim sesim ancak beşinci seviyede düzelir.
Öyle mi? Peki beşinci seviyede nasıl bir sesin çıkacak?
Böyle daha böyle tatlış güzel çıkacak.
Ya öyle mi? Öyle. Demek öyle ha.
Yanığı da başka videoda çıkart, tamam mı?
Tamam da Maya, ben bir şey diyeceğim. Yanık sana hiç yakışmadı ya. Ben yanığı e, Lady'ye düşünüyordum. Lady konuşuyor mu?
Ya senin dünyadan haberin yok ya.
Lady de mi konuşuyor?
E herhalde.
Arkadaşlar, Lady de konuşuyor. Lady. Maya neredesin?
Buradayım.
Maya. Buradayım dedim ya. Ha, tamam gel Maya. Maya sürpriz kutulardan çıkmaz ki. Bak zaten düştüm. Ya ben bir şey diyeceğim. Lady nasıl konuşuyor ya?
Konuşuyor işte.
Ama Lady daha bir bebek ya. Nasıl konuşuyor?
Ben nasıl konuştum o zaman? Ha? Ben nasıl konuştum?
Ya doğru söylüyorsun da Lady nasıl konuştu ya? Ben çok şaşırdım. Şu anda Lady ile Yanık cidden konuşuyorlar mı?
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ben sana bir saattir ne anlatıyorum?
Bilmem. Maya ne bileyim, şaşırdım ya. Demek Lady konuşuyor ha. Yanık da konuşuyor. Ama ben sana bir şey diyeceğim. Sen Yanık'la hiç yakışmıyorsun ki.
Bak seni döverim ha.
Ay tamam, sustum Maya ya. Allah Allah. Tamam. Bakarız Yanık'la sana. Yanığı büyüteyim öyle ama, tamam mı?
Tamam. Şöyle ol ya.
Allah Allah. Neyse. Şu anda sana bir şey demiyorum Maya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olur musunuz?
Arkadaşlar evet, Maya'nın dediği gibi kanalımıza abone olur musunuz lütfen? İyi hadi bakalım gel.
Aa düşüyorum. Düşmedim ha Maya.
E aferin o zaman, ne diyeyim? Allah Allah, kupon vereyim ben sana ya.
Kupa verme de bir teşekkür et ya. Burada elmas için yarışıyoruz Allah Allah. Neyse hadi sürpriz kutu geldi. Ana sürpriz kutumuzu vermediler Maya. Sürpriz kutumuzu mu çaldılar? Maya evet. Sürpriz kutumuzu çaldılar Maya.
Ya hayır.
Ve evet arkadaşlar, bizim bugünkü videomuz Maya ile beraber bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Sizleri gerçekten çok seviyoruz değil mi Maya?
Arkadaşlar evet. Bu arada Yanıkla Lady'nin konuş yani Yanıkla Lady'nin konuşma, konuşturmasını lazım istiyorsanız lütfen videomuza like atın. Kanalımıza abone olun, bildirimleri açın, değil mi?
Evet Maya'cığım, teşekkür ederim.
Bir şey değil ya. Bu bizim ikimizin kanalı değil mi?
Yo, sadece benim kanalım Allah Allah. Her neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Sizi gerçekten çok seviyorum. Bay bay. Başka videoda Yanıkla Lady'de çıkartacağım. Görüşürüz.